O dönemin var.
Şöyle söyleyeyim size. Bak arkadaş, ben size isim de vermiyorum, vazgeçtim. Şimdi soruyorum diyorum. Yunanistan'da bir ada, ismi cismi fotoğrafları bizde saklı. Oraya giden yatlara bir bakın. Oraya giden yatların kimin yatı olduklarına bir bakın. O giden yatların oradaki restoranlara, geldikleri, kaldıkları, konakladıkları yere kaçar euro ödediğine bir bakın. Bir de bu millete bir bakın bakalım. 80 milyona bir bakın. Bir de ki 75 milyona bir bakın. Şimdi ben o 75-80 milyona kendiniz ettiniz, kendiniz buldunuz demeyeceğim. Ben onlara ümit olamayanlara, alternatif olamayanlara, bu derde çare bulacaklarını bu topluma ikna edip inandıramayanlara yazıklar olsun diyorum.
Tamam hocam, onlara diyelim de bu kadar zammı yapanların hiçbir günü, hiçbir suçu yok.
Şimdi var ama yapacağım diyor.
Yani birinci sorumlu onlar ya.
Bak şöyle söyleyeyim sana. Yapacağım diyor. Ve şunu da söylüyor. Gönül almak. Ya böyle bir iktisat politika olabilir mi? Gönül almak denilen bir politika.
Tabii.
Şimdi bu şu demek yani. Ya ben esasında sistemimi ne kurduysam ondan da şaşacağım. Vakti zamanı gelirse seçim kapıya dayandığında yine ben sizi göreceğim demek.
Tabii.
Yine aynı duruma döneceksin. Yani milletin şu anda şöyle bir millet uyandı buna. Ya dedi ki kardeşim benim istediğim kadar maaşıma zam gelsin ama kiram arttı, gıdam arttı, giderlerim arttı, çocuğumun okul masrafları arttı. Yine aynı tas aynı hamama dönüyorum. Dolayısıyla milletin derdi maaşına zam değil. Milletin derdi dönebilmek, alım gücünü artırabilmek, satın alma gücünün olabilmesi. Mesela ben size şöyle bir şuradan bir bulabilirsem bir bakacağım. Evet buldum. Onu da ifade etmek istiyorum. Tekrar söylüyorum. Orada o adalarda kim ne kredi kartlarından ne harcamış veyahut da o banka kartlarından git bak, bir de millet ne harcamış ona bak. Türkiye Cumhuriyeti'nde uçurum var. Kesimler arasında. O bağlantı koptu. Zengin daha zenginleşiyor. Yoksul daha yoksullaşıyor. Sen yoksulu bak sen yoksulu yaklaştıramıyorsun.
Ve kalabalıklaşıyor ve kalabalıklaşıyor yoksullar.
O orta direk dediğin yere getiremiyorsun. Aynen dostum şu. Bir tarafta senin 10 lira kazancın var, bir tarafta 20 lira giderin var. 20 lira giderini 15'e, gelirini 15'e getirmeye çalışmıyorsun. 10 liran 10 lirada kalıyor, 20 lira giderini 30 liraya çıkarıyorsun. Ve aradaki yükü sen büyük kesimin üzerine yıkıyorsun. Borçla, faizle veyahut da dolaylı vergilerle bu tarafa da diyorsun ki merak etme ben seni koruyup kollamaya devam edeceğim. Ve bunun altından da sen böyle bir acayip efendim işte çok başarılı, bütün milleti kalkındıracak bir iktisadi politika üreteceğini zannediyorsun. Hayal görüyorsun.
Ben söyleyeyim sana. Yani şimdi gönül almaya çevirirsen, 2023 ile 2026 yıllarını yok sayarsan, o insanlar ne taş mı yiyecek, ne yiyecek, ne yapacaklar? Nasıl yaşayacaklar? Sen emekliyi nasıl yaşatacaksın? 7500 ne kadara getirebilirsin? Getir 10 bin liraya, getir 15 bin liraya.
O da açlık sınırının altında kalıyor zaten. 10 bin liraya getirse de açlık sınırının altında kalıyor hocam.
Bak bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi hükümet şunu düşünüyor. Diyor ki karşımda nasıl olsa muhalefet yok diyor. Ve muhalefetin bir hükmü yok diyor. Söz hakkı yok diyor. O 28 Mayıs'ta bitti o iş diyor. Ve muhalefette de öyle bir direnç var ki değişmeme yolunda diyor. Kalabilmek için diyor. Ben diyor buradan diyor bir alternatifim olmadığı için istediğimi yaparım diyor. Bütün mesele şu. İktidarın yapacağı halkı daha fazla kızdırmamak. Halkı daha fazla kızdırmamak için yapabileceği şu.
İktidarın mı?
Kısa vadede çözemeyecek. OVP'de diyecek ki kardeşim ben inşaatı destekliyorum. Konuta tekrar ucuz kredi deyim yerindeyse indireceğim. Ne istiyorsun? 30 bin. Sen ne istiyorsun? 20. Sen ne istiyorsun? Seçime kadar. Mart ayı gelecek. Mart'tan sonraki dönem dediğin gibi yakıcı olacak. Ben onun için diyorum ki vatandaşa da, Serap Hanım bana hep şey yapıyor, kızıyor hocam vatandaşın tasarruf yapacak halim kaldı. Diyorum ki Ağustos böceği gibi olursunuz. Kış çok yakıcı geçer. Her şeyden tasarruf edin. Alın kenara koyun.
Hocam kira işte Serap Hanım kızıyor diyorsunuz da kiralar bugün 20 bin liradan başlıyor İstanbul'da.
Bak bir şey söyleyeceğim size. Bak arkadaş bak yapabilen için söylüyorum.
Bu insanlar ne kazansın da kira yani tasarruf yapsın?
Bak yapabilen için söylüyorum. Bu dönem hovardalık dönemi değil. Bu dönem harcama dönemi değil. Kış gelecek, çok yakıcı gelecek. Ha bir dönem yine bir Ağustos böceği vaziyetinde güzel güzel öteceğiz. Ama o dönem bitip de o karlar erimeye başladığında işin ne olacağı, nereye gideceği ve nereye savrulacağımız belki belli olmayacak. Dolayısıyla sen vatandaş olarak da önlemini alacaksın ama devlet olarak. Çünkü vatandaş tasarruf yaptığında kendisine ve ailesine yapar. Ama devlet tasarruf yaptığında milletine yapar. Milleti için tasarruf eder. O araçlara binmeyeceksin kardeşim. O araçlara masraf etmeyeceksin. Vatandaş nasıl yaşıyorsa onun gibi yaşayacaksın. Belki bir tık üstünde yaşayacaksın ama ona yakın yaşayacaksın. Onun yaşadıklarını, çektiği sıkıntıyı hissedeceksin. Bir tarafta insanlar şuradan şunu alayım da buradan bunu alayım diyerek iki yakasını bir araya getiremezken diğer tarafta sen har vurup harman savuramazsın. Onu alırım bunu satarım diyemez. Kazanırsın belki vergisini öder yaparsın ama sen bunu kamunun, milletin parasıyla yapmaya kalktığında yine ben aynı lüks yatırımları yapmaya devam ederim. Müteahhitleri beslemem gerekir. Başka bunun yolu yoktur diyerek eğer sen yapmaman gerekeni yaparsan, ısrar edersen bundan belki 3-5 aylık bir dönemsel iyileşme olur ama arkası kış tufan. Netice itibariyle buradan çıkış yok ve